Sen hesapsızdın. Yani ben öyle zannediyordum. İkimizden başka hiçbir şey düşünmezsin sanıyordum.
Ben sana gelip itiraf etmek istedim. Ama seni kaybetmekten çok korktum. Cansu, ben seni çok seviyorum.
Ben şüphelendim senden biliyor musun? Sonra kızdım kendime. Utandım. Nasıl böyle bir şey düşünürsün dedim kendime. Senin hiç mi vicdanın yok Kerem ya? Hiç mi vicdanın sızlamadı?
Sızladı sızlamaz mı? Nefes alamadım, kendimle yaşayamadım. Ama neden yaptım bilmiyorum. Herkes üstüme geldi, yaptım yani.
Her şey üstüne geldi öyle mi? Peki ben ne yaptım sana? Bize bunları yapacak ben ne yaptım?
Sen değil. Ailen. Annen, baban.
Ya bize ne onlardan? Ben seni seviyorum dedim sana. Beni duyuyor musun? Ama sen bize bakmayı değil onlara bakmayı seçtin.
Çocuklar, ne oluyor böyle gece gece? Ya bir saatten beri bağırışıp çağrışıyorsunuz. Eviniz barkınız yok mu sizin? Kerem.
Gel. Ha, gel. Gel bak, babanın ailenin yaptıklarına bak.
Babamla ne ilgisi var?
Haciz diyorum, haciz. Senin baban getirdi bu hacizi bu eve.
Hayır sen yanlış biliyorsun. Kerem Yılmaz amcanın borcu vardı. O yüzden böyle oldu.
Hayır işte öğrenmiş bir yerden bizim borcumuz olduğunu. Eli kolu da uzun ya. Tuttu adamları getirdi buraya. Koranların selamı var dediler burayı talan ederken. Öğrendin mi şimdi? Sen yalan istemiyordun değil mi Cansu? Tamam, yalan falan yok bundan sonra. O zaman ben annenden de bahsedeyim sana. Annem bugün beni para avcısı olmakla suçladı. Seni kullanmakla suçladı. Ben sana tek bir kelime bile etmedim. Sizin evde benim aileme yaptıklarını söylemiyorum bile. Hani sen dedin ya bana, ben sana ne yaptım, sen niye böyle bir adam oldun diye. Bütün dünya Cansu, bütün dünya. Bediyası, Mert'i, Süreyya'sı, Metin'i hepsi üstüme geldi, hepsi bitirdi beni.
Birkaç ay öncesine kadar hayallerim vardı ya benim.
Garipçe'deki ev mi?
Garipçedeki ev. Peki ben ne yaptım? Elimde avucumda ne varsa gittim seni zannettiğim aileye verdim.
Kerem.
Sonra bir öğrendim. Meğer o da yalanmış. Meğer gayet varlıklı bir aileymişsiniz. Gerçekler dedin yani. Asıl senin bu gerçeklerle yüzleşecek cesaretin var mı? Biliyorum çok geldim üstüne. Ama durum bu.
Yok. İyiyim ben. Çok haklısın Kerem. Biz çok hatalar yaptık.
Yaptık.
Şimdi ne olacak peki? Ben ne hayallerle gelmiştim buraya. Her şeyi bırakıp sadece seninle olacaktım. Ne yapacağız şimdi?
Kavga edeceğiz. Bağıracağız, çağıracağız. Ama sonra...
Yapma.
Sen beni sevmiyor musun Cansu? Seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yetmez mi?
Ama olanlar... Ben senin kalbini kırdım, sen benim kalbimi kırdın. Ne oldu yani? Eşitlendik mi şimdi? Her şey yoluna girdi mi yani? Hiçbir şey olmamış gibi mi yapacağız? Eşitlenmedik. Annem babam sana kötülük yaptı. Sen de benden intikam aldın işte.
Ne diyorsun yani? Yapma. Cansu.
Ayşen teyzeye verirsin. Ben tüm bu olanlardan sonra yapabilir miyim bilmiyorum.
Karımcayı hatırlamıyor musun sen? Hiç mi değeri yok? Ne kadar saftı, ne kadar temizdi, masumdu.
Hiç unutabiliyor muyum sence? Ne zaman umutsuzluğa kapılsam onu hatırlıyorum. Bana güç veriyor, umut veriyor. Ama sen söyle Kerem. Bir güzel gece kaç hatayı affedebilir? Deniz kenarında masum bir dans. Binlerce parçaya bölünmüş bir yüreği tamir edebilir mi?
Cansu? Senin ne işin var burada?
Ayşen teyze beni yemeğe davet etti. Bir dakika ya.
Bir dakika ya.
Ya biz bu filmi daha önce görmedik mi?
Gel hadi.
Ama şimdi baştan...
Cansu, annemler Süreyya Hanım gibi oyun oynamazlar sana. Gel.
Aa, buluşup da gelmişler. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ver üstüne oğlum.
Anne, sen bize yemek mi hazırladın? Neyle başlıyoruz?
Terbiyeli tavuk suyu çorba Keremciğim.
Anne.
Cansu.
Baba hayırdır, ne oluyor?
Otur oğlum, otur da konuşalım.
Bir şey olduğu yok. Oturun güzel güzel yemek yiyeceğiz, konuşacağız değil mi Yılmaz Bey?
Evet.
Cansucuğum uzatıver tabağını Ayşen Hanım'a, hadi. Hadi.
Teşekkür ederim.
Çok güzel kokuyor çorba. Oh. Mis mis.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun.
Hadi başlayın.
Kerem, müptelası olduğun kadar varmış annenin bu güzel çorbası. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hayır olsun.
Ekmek verir misin?
Ay açım.
Sağ ol.
Biri bize söyleyecek mi neler olduğunu?
Çocuklar bugün yemekte toplandık. Çünkü...
Sizlerle konuşmak istediğimiz şeyler var.
Bakın, bizim aşka saygımız sonsuz.
Siz bir dakika birbirinizin cümlelerini mi tamamlıyorsunuz? Bu hiç hayra alamet değil, ben sana söyleyeyim.
Oğlum önce dinleyin biraz.
Bakın, biz aramızda oturduk, konuştuk ve bir karara vardık. Aşkınız size mutluluk değil, acı getirecek. Bunu görüyoruz.
Evet. Yani özetle bizler sizin birlikteliğinizi onaylamıyoruz.
Yani bu çok komik, anlamsız. Yani biz koskoca insanlarız, çocuk değiliz ki.
Anne baba, ben size inanmıyorum. Siz nasıl böyle bir oyunun içine girersiniz ya? Kalk, kalk Cansu.
Kerem, otur oğlum.
Heh.
Otur da konuşalım.
Oturur musunuz lütfen?
Yavrum, bir bildiğimiz var, onu söylemek istiyoruz. Oturun lütfen.
Oturun konuşalım diyoruz.
Otur bakalım neymiş bildikleri.
Aşkınız sizi kör etmiş. Ama biz her şeyi çok net görüyoruz.
Neyi görüyorsunuz baba?
Mutsuzluğunuzu.
Orada yanılıyorsun anne işte. Biz ortada yalan dolan yokken Cansu'yla çok mutluyuz.
Yok, bunlar böyle anlamayacak. Ben şöyle anlatayım o zaman. Diyelim ki bizler aileleriniz olarak size onay verdik. Evlenebilirsiniz çocuklar dedik.
Evet, mesela düğün nerede olacak ha?
Evet. Nerede olacak söyler misiniz? Mahalledeki Çamlaraltı Düğün Sarayı'nda mı? O evlendikten sonra da balayı için artık köyünüzün yaylalarına salarsınız bunları.
Ama Süreyya Hanım, yani şimdi nesi varmış bizim köyümüzün?
Ayşen Hanım kusura bakmayın ama bin bir uğraşla büyüttüğüm kızımı göz göre göre ateşin içine atamam ben.
Yani biz de kızınızı yaylalara götürmenin heveslisi değiliz.
Biz sizinle böyle mi konuştuk?
Onu ben size sorayım, asıl ne konuştuk?
Bakın, bakın sakin olun biraz, sakin olun.
Allah.
Karıma sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Aman efendim yükseltirsem ne olur? Sabahtan beri size tahammül etmeye çalışıyorum.
Aa, kim kime tahammül ediyor acaba?
Siz buraya kendi ayaklarınızla bizden yardım istemeye geldiniz Süreyya Hanım.
Bu içeride olanlar senin umurunda mı?
Değil.
Benim de değil. Ben seni çok seviyorum Cansu. Önümüzdeki bütün engelleri yıkacak kadar çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ama kalbim ne kadar adını sayıklasa da aklım susmuyor.
Cansu biz neleri atlattık. Bunu da atlatırız. Yeter ki aramızda yalan dolan olmasın. Sen yeter ki affet beni.
Affetmek istiyorum. Ama nasıl olacak?
Bırak bana kendini. Ben susturacağım senin aklındakileri.
Söylenen hiçbir şey anlamıyorsunuz. Kafanız almıyor. Oğlunuzun kime çektiği belli. Tıpatıp size çekmiş işte.
Ah, ne demek istiyor Ayşen?
Bakın siz benim evime gelip bizimle böyle konuşamazsınız.
Konuşurum efendim. Cansu! Cansu! Cansu gidiyoruz. Gel buraya. Nerede bunlar? Nereye gitti? Cansu! Bu ne ya? Yazıklar olsun. Ben içeride senin için çırpınayım. Yazıklar olsun. Yürü gidiyoruz.
Bırakın Süreyya Hanım.
Çek elini kızımın üzerinden. Düş önüme. Yürü. Çabuk.
Kerem kendine gel.
Baba baksana.
Kerem, bu kapıdan çıkarsan seni affetmem. Bir daha asla affetmem.
Yürü. Yürü.
Çocuk değilim ben. Rahat bırak beni.
Yürü. Hiçbir şey düşündüğüm gibi olmadı zaten. Hiçbir işe yaramadı. Gel buraya. Yürü.
Ben odama çıkıyorum.
Önce anahtarları alayım.
Ne?
Evin anahtarları diyorum. Ya el alemin evinde mutfak köşelerinden topladım seni. E tabii Kerem'le birlikte olunca bu son derece uygun.
Anne.
Ver şunları, yarın işe giderken alırsın.
Ciddi olamazsın ya. İstersen bir de odamın kapısını açık bırakayım liseliler gibi.
Hı hı, bir zahmet alayım. Gel benimle.
Ne oluyor ya?
Cansu ile Kerem'i ayırmak için bir planım var demiştin.
Ne oldu? Fakir mahallesinde düzenlediğin çay partisi tutmadı mı yoksa?
Var mı yok mu?
Var.
Tamam o zaman. Elinden geleni ardına koyma.
Bir şartla.
Ne?
Babamı da kullanacağım.
Ne?
Ya duydun işte, babamın yardımı lazım.
Asla.
Ya anne.
Asla dedim. Yüz bulup tekrar eve dönmeye kalkışacak. Ben Kerem illetinden kurtulmaya çalışırken bir de Metin belasını çıkartma başıma. Sen bu işi tek başına yapabiliyor musun, yapamıyor musun?
Yaparım.
Aferin sana. Göster bakalım kendini.
Ya geleceğini biliyordum. Uğur böceğim.
Uyumuyordun değil mi?
Yok, temizlik yapıyordum ya. Sen de cipsle geldiğine göre belli ki konuşacaklarımız var. Uğur böceğim hayırdır ya? Sen yapmazdın böyle çılgınlıklar. Ne oldu?
Bir dakika dur lütfen, ben bir toparlanayım sonra konuşuruz.
İyi tamam.
Sen nereyi temizliyorsun yine böyle?
Ay şu fotoğrafların tozunu alıyorum. Ya Mert bugün telefonda ağladı. Ve bana nerede olduğunu söylemedi. Ne olduğunu söylemedi. Çok sinirim bozuldu ya.
Ya her şey üst üste geldi ya. Bunalmıştır o herhalde. Ondan yani merak edilecek bir şey yoktur.
Cansu ağladı diyorum ya. Neyse. Sana ne oldu?
Günün kötüsüne hazır mısın?
Değilim.
Zaten bu da günün kötüsü falan değil, yılın kötüsü.
Ona hiç hazır değilim. Ya korkutma insanı ya. Ne oldu?
Babamın biri ihbar etti ya, bu avukat Levent de üstüne aldı durumu filan, ben yaptım dedi.
Evet.
İşte babamı ihbar etmesi için ona delilleri Kerem vermiş.
Ne?
Ya ben ne yapacağım ya? Düşünebiliyor musun? Aşık olduğum adam babamı hapse attırmaya çalışıyor. Ben ne yapacağım?
Ay gerçekten ne yapacaksın ya? Hay ben bu Kerem'e ya niye yapmış böyle bir şey?
Bediye Hanım'dan, annemden, babamdan hepsinden intikam almak istemiş işte.
Ama en çok zararı size verdi tabii.
Aa, daha dur, daha bitmedi. Annesi bugün beni yemeğe davet etti. Bir gittim, benim annem de orada.
Aa, oha neler olmuş Cansu?
İki aile de istemiyoruz sizin birlikte olmanızı diye tutturdular. Çok üstümüze geldiler.
Kıyamam ben sana ya canım benim. Sen ne istiyorsun peki?
Ya ben koşa koşa Kerem'e gitmek istiyorum tabii ki. Onu aramak, konuşmak istiyorum. Ama biraz bekleyeceğim. Kerem'e de söyleyeceğim. Bize biraz zaman gerek.
Hayırlısı olsun ya. Ay! Ay nazar mı değdi bize ya? Ne oluyor böyle?
Dur dur, dokunma ya.
Yok yok ben hallederim. Ah! Ah!
Ay ne oldu?
Ay elim kesildi ama minik. Minnoşum olsaydı ne güzel şimdi kan görüp bayılırdı.
<laughs> Ya saçma sapan konuşma Ece. Git hadi elini suya tut hadi.
Tamam dokunma sen.
Düşünmem için, seni anlamam için, eskiden olduğun adamı hatırlamam için bana, bize zaman ver. En azından bir gün. Umalım zaman ilacımız olsun.